Ünlü sanatçı Seher Dilovan'ın en acı günü. Ünlü sanatçı acı haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Seher Dilovan'ın en acı günü. Uzun süredir ekranlarda görünmeyen Türk halk müziği sanatçısı Seher Dilovan, İsviçre'de kendine yeni hayat kurmuştu. Ailesiyle birlikte Cenevre'de bahçe içinde bir villada yaşayan elli bir yaşındaki şarkıcı sosyal medya hesabından zaman zaman evinden ve yaşantısından kareler paylaşıyordu. Ancak ünlü sanatçı yaklaşık bir ay önce Türkiye'ye dönüş yaptı ve Ankara'da babası rahatsızlandığı için Ankara'dayım, babam çok hasta açıklamasını yapmıştı. Ünlü sanatçı Seher Dilovan'ın babası hayatını kaybetti. Ünlü sanatçı Seher Dilovan babasının fotoğrafını paylaşıp altına şu notu düştü. Babamı kaybettim, buraya kadarmış ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçının paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve sanat camiasından başsağlığı mesajı aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.